Bize bir itirafta bulunur musun?
Affettim dediğim kimseyi affetmedim, seni de unutamadım.
Olmadı sevgilim, başaramadım.
Bundan yıllar önceydi. Bir bayandan hoşlanıyordum. Ama ona bir türlü ulaşamıyordum. Kız kardeşini ayarladım. Onunla flörtleştikten sonra onu bırakıp asıl hedefime ulaştım. <laughs> Tabii ikisinin de bundan haberi yoktu ama.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Öyle bir durum oldu. Sonradan tabii iş ortaya çıkınca her şey bitti.
Sonunda çıktı diyorsunuz ortaya.
Tabii sonunda elbet yani her şey bir gün ortaya çıkıyor. <laughs> Gizli kalmaz.
Ne kadar sürdü?
Yaklaşık 2-2,5 ay falan sürdü. Yani bir bizi beraber kafede gördü. Yanımıza geldi. Görünce bir tokadı yedik. Ondan sonra diğeri de tokat attı. <laughs> Böylelikle bitti.
Kız kardeşine nasıl peki eriştiniz diğer kendisini?
Zaten tanıyordum. O zaman ben bir kulüpte çalışıyordum. Devamlı geliyordu. Dışarıda görüyordum ben. Tesadüfen aslında oldu her şey. Görüyordum yani yaklaşamıyordum bir türlü. Yani biraz uzak kalıyorduk. Biraz da çalıştığımız ortamdan dolayı. Daha sonra da işte kız kardeşiyle görüşmeye başladık. Öyle muhabbet falan. Ondan sonra da işte bir ortama geldi. İşte böyle böyle ablasının bilgilerini aldım ben bundan bir şekilde. Yani telefon rehberinden. Sonra ya birazcık hırsızlık gibi oldu aslında ama telefonlaştık. İşte bir yanlış numara her zamanki standart ayağıyla oldu. Ondan sonra tanıştık vesaire. Görüşmeye başladık. İlk başta telefonla görüştük. Bir, bir buçuk hafta. 1,5 haftanın sonucunda buluştuk. Görüştük. Çıkmaya başladık. Takribi bir, bir buçuk ay sonra da bir kafede otururken tesadüf kız kardeşi oraya geliyor. Orada her şey patlıyor zaten.
Size bir itirafta gençliğimde 18 yaşındayken iki tane kız arkadaşım vardı. Birbirinden haberi yoktu. İkisiyle de çıkıyordum.
Sen yılan, sen şeytan.
Sevgiliydim. Daha sonra ikisini bir arada gördüğümde bir şok oldum. O da ikisi birbirini anlatmış. Bu bizim sevgilimiz falan diye. Daha sonra ikisinden de yüz çevrilip.
Onlar nasıl karşılaşmışlar peki?
Onlar ikisi de aynı mahallede oturuyor. Aynı mahallede oturduğu için ister istemez konu ben olmuşum. O demiş ben bununla Selçuk'ta çıkıyorum. Öbürküsü de demiş ben de çıkıyorum. Derken ikisini de kaybettim.
Aynı mahalleden iki kişiyle çıkmak büyük cesaret istemiyor mu?
Şimdi biraz daha büyük şehirde oturmadığımızdan dolayı küçük yerde oturuyoruz. Bu yüzden de biraz da sıkıntı değil. Gençliğin vermiş olduğu bir istek diyeyim. Biraz da etrafa bir ego.
Ya bilmiyorum itiraf sayılır mı ama daha önce hiç sevgilim olmadı.
Telefonun ışığını açıp telefonu aramıştım küfrederek.
Bize bir itirafta bulunur musun?
Bulunurum.
Bulun bakalım.
Dilenciden para istedim.
Sonra bekçiye kimlik sorduk. Böyle yani.
Hayatımda bir kere hırsızlık yaptım. Yani ufaktı ama hırsızlık yaptım. Bunu kimseyle paylaşmadım. Bunu şu an itiraf ediyorum.
Ne zamandı bu?
14 yaşımda. 14 yaşımdayken şöyle arkadaşlarımla şeye girdim. O zamanlar ya, sigara içmeye yeni yeni alışmaya başlamıştım. Büfeye girdik. Arkadaşlar işte birisini erkeğe yattı. Ben de o sırada çabuk pratik olduğum için hemen orada muhabbete şey yaptılar falan filan. Ben de o sırada işte alabildiğim kadar sigara aldım.
Tabii ki de şöyle bir şey, eğer istiyorsam karşı tarafı çok çabuk manipüle edebiliyorum. Manipüle etme bazı insanlar hem olumlu yönde etkiliyor hem olumsuz yönde etkiliyor ama olumlu yönde kullanırsak bayağı bir şey elde etmiş olabiliyoruz. Bu da herkesin iyi olsun bence. Manipüle.
En son ne zaman manipüle?
İki gün önce manipüle ettim. Duygusal bir manipüleydi. Karşı tarafta inandığını düşünüyorum. Çünkü bunu hak
Bulunurum. Biraz kötü ama yani kuzenimin sevdiği kız şu an hatta sevgililer. Bir ara çok yürümüştüm ona, çok hoşuma gitmişti kız da. İki taraflı ilişki yürütüyordu yani bir soldan yürütüyordu bir sağdan yürütüyordu. Ben de Instagram'dan gizli gizli yazıyordum. Maalesef yaptım, pişmanım da.
Kuzeninin bundan haberi var mı?
Yok, inşallah da olmaz.
Ne zaman oldu bu?
Çok olmadı ya, 5 ay önce falan.
Bir gün bir kafeye gitmiştik. Çok güzel bir ortamı var böyle. Antikalar bilmem neler var. Girdim tuvalete. Efsane bir tuvalet yapmışlar yine. Heykeller bilmem neler. Kitaplar falan var millet sıçarken sıkılmasın diye. Baktım kitap güzel. Okudum sardı, kattım çantaya gittim ben de. Çok güzeldi yani.
Ne zaman yaptın bunu?
Vallahi bir 3-4 ay oluyor herhalde ya.